Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere tavuk dünyasından kekiklim yapacağım. Önce şöyle göstermek istiyorum. Makarnamı haşladım. Salatamı hazırladım. Ve tavuk bonfilelerimiz var. Ben 3-4 adet kullandım. Şimdi bunların üstüne 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Bunu gezdiriyorum. Soğanım var. Bir adet soğanımı güzelce rendeledim. Suyunu sıktım ve üzerine ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Tuzum var. 2 çay kaşığı kadar, 1 tatlı kaşığı kadar pul biberim var ve kekiğim var. Kekiği arzuya göre yapabilirsiniz, arttırabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Ben bir çay kaşığından fazla, bir tatlı kaşığı kadar koydum. Çok aşırı da olmasını istemedim. Şöyle hemen bunları karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Diğer yandan ocağımın altını açtım. Zeytinyağımı koydum tavama. Şu an o da yağı hazır olmak üzere. Güzelce bu karışımımı karıştırıyorum. Her tarafı eşit gelecek şekilde. Eğer sizin zamanınız varsa streç filmle kapatıp bonfilemizi bekletebilirsiniz 1 saat kadar, 2 saat kadar. Ben bugün bekletmeden yapacağım. Şöyle hemen göstereceğim sizlere. Karışımımız oldu. Evet, şimdi bu karışımımızı tavamıza boşaltacağım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Pişene kadar bu işleme devam edeceğim.
Diğer tavamıza da kremamızı aldım. Ocağın altını biraz açıyorum. Bonfilelerimiz pişerken makarnamızın kremasını hazırlamak istiyorum. Şöyle göstereyim hemen. Kremamız kaynamaya başladı. Çok fazla kaynatmıyoruz. Kremamızın altını kapattık. Kekiklerim pişmeye başladı. Bonfilelerim, tavuk göğüslerim biraz kızarmasını bekleyeceğiz. Tavuklar biraz suyunu salmaya başladı. Onların da pişmesini bekleyeceğiz. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Çocuklar bu tarifi çok seviyor. Makarnamız. Şimdi hemen kremamızı döküyoruz. Kremalı bir makarna yapmayı tercih ettim bugün. Böyle daha lezzetli oluyor. Arzuya, isteğe göre karabiber katabilirsiniz. Kırmızı toz biber katabilirsiniz. Çok kekikli seviyorsanız makarnanıza kekik de katabilirsiniz. İsteğe göre makarnanızı yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrar. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Evet. Tavuklarımız yavaş yavaş pişmeye başladı.
Tavuklarımız pişerken biz de servis tabağımı hazırlayabiliriz. Makarnamdan koyuyorum servis tabağıma. Evet. Şimdi biraz da salatamdan koyacağım son kısmını. Piştikten sonra da tavuklarımı şu kısma koyacağım. Tavuklarımız yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Kremamı alıyorum. Artık üzerine tavuk bonfilelerimizin döküyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Şu an kekiklimiz hazır oldu. Servis tabağıma alabilirim.
Evet, sıcacık dumanı üstünde. Kekiklimiz hazır. Çocukların çok sevdiği bir lezzet. Bizlerin de çok sevdiği bir lezzet aile olarak. Afiyet olsun şimdiden herkese. Şöyle yakından da gösterelim. Afiyet olsun.